Bir abone 20 like, 5'te yorum. İsim yazdırmak isteyenler söylesin. Şöyle birinci yazacağım. Hello, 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 hello. Abone veriyorum. Sigma boy, sigma, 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 sigma. Abone veriyoruz. Gelenlere bir abone. Yani çekiliş yapacağız tabi. 20 like, 5 yorum. Aleykümselam. Güzelim. Güzelim. Seni yazayım mı? Git. Yazayım mı seni? Ben de seni severek izliyorum. O dünkü hani Lilo Rock ne vardı ya. O biraz yani bir yarım saat falan önce mesaj attı, geleceğim. Açarsan geleceğim dedim. Gelir inşallah. Hayırdır inşallah. Hey. İstiyorsan söyle, yorumun yok senin, yazacağım o zaman. Tamam, kamera düzel. Deney. Deneyci ben. Yanak kızarıklığı. Benim var ya resim mülk yakıyor etrafı. Evet, gelin artık. Bunu sadece ilk gelenler bilecek. Danayıcı ben. Emojim yakıyor etrafı. İlk 5 dakika genel kimse gelmiyor. Lili Rosli geleceğim dedi de görmedi herhalde. Saat kaç ki? 22 22, bütün sayılar aynı, dua et. Lili Rosli sözünü tuttu mu? Dün abone verdim sana. Ya bu mod nasıl yapılıyor lan? Bir dakika, sesi kestim.
Sigma boy boy boy. Jenny'e gel artık. Gelin lan. Lan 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 lan. Dua saati bitmiştir. Ya senin kaç abonen var? Anket yapıyorum. Edeyim mi? Evet, hayır. Sigma, sigma. Evet. Aşağısı hayır. Ankete başlat. Anketi başlattım. Tamam. Sigma boy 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 boy. Gelmeyen boş ver. Oğlum gelin lan. Niye kimse beni sevmiyor? Sigma boy boy. Sigma boy boy. Bir dakika, şuraya 4.29 yazacağım. 1, 2.
He, benim sabahtandır sesim kapalı. Sabahtan da boş boş konuşuyorum. İkinci gelen kişi, katılmak ister misin? Abone veriyorum. Bir abone, 20 like, 5 yorum. İkinci kişi kimsin? Kimliğini açıkla. Sabahtandır mal mal konuş.
Kim geldi bilmiyorum. Görmüyorum. Yorum yazması lazım. Ama iki kişi gözüküyor. Biri sensin, öbürünü bilmiyorum. İkinci gelen kişi canlılık belirtisi ver. Mesela yani abone veriyorum. İkinci gelen bir abone milak beş yorum. Mesela yani. İkinci gelen kişi hayatta mısın? Güzel geliyor mu ses? Bilmiyorum, Yıldız yorum yapması lazım. Yoksa ben de göremiyorum. Sadece yani iki kişi geldiği gözüküyor. Evet, biri geldi. Ama kim olduğunu ben de bilmiyorum. İkinci kişi. Allah rızası için canlılık. Aha gitti ikinci kişi. Yıldız kapatayım mı? Yıldız. Yıldız kapatayım mı? Bize gelmiyor. 12. dakikaya kadar bekleyeceğim. Gelmezse gideceğim. O mod nasıl yapılıyor? Tamam. Onun yerinde şu anda seni görüntülü arasam daha mantıklı var ya. Tamam, kapatmayacağım. Abone veriyor, ne veriyor. Mesela yani. Bak hafta sonu gelmezse seni döveceğim. Ya şunu şuraya sabitleyebilsem aslında. Yani mesela şunun hepsi çok uzak. Yazdığım falan da yani hemen girersin, kimse gelmiyor. E ne yapayım, ödev vardı. Türkçe hocası bir ödev veriyor maşallah. Ya az önce de 46'ydın. Selamünaleyküm, seni seven canım benim bilmem yazıyor. Orsan yaz, yazmıyorsan yazma, hadi gelin artık sor dil. Gel artık Jenny'e gel artık, saat 22.23 yok abone. Vermedi, sadece bir abone verdi. Bakalım geliyor mu, kapatma canlıyı. Bu arada seninkilerini okuyorum. 46 abone olmuşum. 46 abone olmuşum. Yaz yüzünü göster, kimse yok. Yasemin konuşsan da sesin hiç gelmiyor. Konuşsan da bir çocuk sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor.
Gel otur.
Bütün fırçaladım gel.
Aferin sana, konuş konuş artık. Kim geldi Yasemin? İki kişi kim biri geldi. He anladım Yasemin yarın biz erken kapatma. Olur ama açtığı için kimse. Yüz kapatacağım. Kapatayım mı?
Kapatma.
Sana demiyorum.
Ben demiyorum.
Aynen. Yüz kapatayım mı? Yıldız. Kapatayım mı? Zaten senin en büyük hayalindir kendisi. Bir 50 abone olayım diyorsun. Kapatayım mı? Cevap ver. Kapatacağım. Tamam hadi eyvallah. Bye. Bir tek yeni video attım bak ona. Hadi bay bay. Boş ver.
Ay demiştim ya.
Evet.
Demiştim ya bir şey yapacağım.